Yüzeceğim hem spor yapacağım demedim mi Taçmin?
Tamam ama
E nasıl o zaman şey yapacaksın? Gel işte ben yüzerken bir şey biri geldi mi sen de arkamdan seslen. Balık gördün mü?
oltayla gidelim geleyim. Zıpkınla gelmem.
Kardeş
Korkarım ben zıpkınla.
ya ben vurmam, öğreteceğim sana zıpkından dalmayı. Gel işte.
Vallahi ben korkarım.
Sen de hiçbir işe yaramıyorsun Taçmin ya.
Vallahi korkarım zıpkın.
Lan ne yapacağım? Seni mi vuracağım zıpkınla?
Oltayla gidelim geleyim Taner.
Kardeş zıpkınla seni mi vuracağım? Bir haftadır bana diyordun hadi beraber yüzelim dalalım diyordun.
Tamam öğlene doğru gidelim.
Kardeş şimdi dalga çıkmadan gidelim işte, bak dalga yavaş yavaş çıkmaya başladı. Hadi yürü.
Sen zıpkın al. Sen de altını değiştireyim gidelim.
Hadi değiştir, bekliyorum, vakit kaybetmeden gel çabuk. Birden karar verdim ben. Balığa gideyim diye düşündüm. Çünkü yoksa vakit geçmez diye düşündüm. Aldım zıpkını. Paletlerimi aldım. Zıpkınımı aldım. Ondan sonra gözlüğü aldım. Şnorkel aldım derken bir baktım kendimi suyun içinde buldum.
Solo este soniquete para la gente buena. Escucha títeres de mi dulzón. Buena vida carcajada para los que se mueven. Trampa, trampa, chaparrón.
Derya! Bunlar yeniliyor mu ya? Bunun gibi daha vururuz da. Tam kafadan vurdum. Taçmin gel bak. Bunun gibi 8-9 tane yakalasam. Nasıl bir balıkmış bu ya? Allah Allah. İşte bak. Fare balığı. Tut.
Teşekkür ederim.
Dur gideyim bir 2-3 tane daha vurayım.